Lantisya ormanlarının derinliklerinde doğan Arlott, ne tam olarak insandı ne de tamamen şeytani. O, iblisler ve insanların arasında sıkışıp kalmış bir melezdi. Ne insanlar onu tam olarak kabul etti, ne de iblisler onu bağırlarına bastı. Bu yüzden Arlott'un hayatı, reddedilmenin ve yalnızlığın gölgesinde geçti. Gençliğinde, yaşadığı kasabada dışlandığı, hor görüldüğü, hatta bir canavar gibi lanetlendiği çok zaman oldu. Fakat o, içinde büyüyen öfkeye rağmen kendi adaletini bulmaya çalıştı. Ne var ki kader onun için farklı bir yol çizmişti. Bir gün, Moniyan İmparatorluğu'nun kutsal şövalyeleri tarafından ihanete uğradı. Bir iblis sanılarak acımasızca işkenceye maruz kaldı. Onu zincirleyenler, adalet adına hareket ettiklerini sanıyordu. Ama gerçekte, Arlott'un çığlıkları ormanları sarsıyor, gökyüzü bile bu adaletsizliğe ağlıyordu. Ölümün eşiğine geldiğinde, içinde mühürlenmiş iblis gücü uyandı. Bu onun ikinci doğumu oldu. Artık Arlott, ne tamamen bir insan ne de sadece bir iblisti. O, intikam ve adaletin vücut bulmuş haliydi. Şimdi Arlott, yalnız bir savaşçı olarak Moniyan topraklarını arşınlıyor. Hem geçmişin karanlığını arkasında bırakmak, hem de gerçeği ortaya çıkarmak için mücadele veriyor. Onun hikayesi, yalnızların sesi, adaletsizliğe başkaldıranların yankısı.